Hiç iz yok mu? Arabayı nerede bulmuş polis arkadaşlar? Anladım. Satır'ın telefonuna da ulaşılamıyor değil mi? Hayır, bizimle iletişime geçen olmadı. Tamam müdürüm. Tamam, haber bekliyorum. Arabayı Kartal yakınlarında terk edilmiş bir halde bulmuşlar. Hiç iz yok.
Neredesiniz lan? Neredesiniz?
Bilinmeyen numara.
Hoparlörü aç abi. Konuşmayı da kaydet.
Alo.
Toprağım nasılsın?
Öldüreceğim lan seni.
Oo. Bu olmadı şimdi. Beni öldürürsen gelinine, kız kardeşine nasıl kavuşacaksın?
Eğer onlara bir zarar gelirse...
Kes tavay. Lafı uzatmayalım.
Ne istiyorsun?
Ha, şimdi aynı dilden konuşuyoruz. Kızların karşılığında elli milyon istiyorum.
Ne?
elli milyon mu?
He, elli milyon. Aslında ben yirmi beş isteyecektim. Ama misafirler iki olunca. Şimdi yarın akşam seni arayacağım. Parayı sana söylediğim yere getireceksin.
Satır. Eğer onların kılına zarar gelirse seni kendi ellerimle köpek balıklarına yem yaparım.
He, yaparsın. Zaten kudurmayıp rahat dursaydın, beni dinleseydin, ha bunların hiçbiri olmazdı. Şimdi parayı götürün, kızları alın. Benden haber bekle. Ula bu, benden haber bekleyin demekler, telefonu kapatmaklar bayağı zevkliymiş ya. <laughs>
İki gün içinde elli milyon nakit çıkarmamız lazım.
Nasıl yapacağız bunu?
Herkes hesabına, kredisine, ipoteğine falan bir baksın. Bu kadar parayı toplayabiliyor muyuz emin olalım.
Lan biz o parayı bulana kadar kızlar o herifin yanında mı kalacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.